Herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün Mucize Uyanış filmi hakkında konuşuyoruz. Biliyorsunuz film resmi olarak Netflix'te yayınlandı. Ama şimdilik Türkçe altyazılısı yok. Şunu da baştan söyleyeyim ki bu analiz değil. Sadece film hakkında konuşacağız. Olay döngüsü nasıldı? Film iyi miydi, kötü müydü? Bu kadar yıl beklediğimize değdi mi? Ve filmin hikayesi tabii ki. Neyse, bölüm yorumlamamıza geçelim. İlk olarak şunu söylemek istiyorum ki fragmanlarda falan bize çok iyi geçirmişler. Peki neden? Mesela ben şu sahneyi ilk kez fragmanda gördüğümde oha lan Marinette bir başına kalmış, Uğur Böceği'yle dönüşemiyor, bir kötüyle baş başa kalmış diyordum. Herkes öyle diyordu. Ama gel gör ki bu filmde sadece Marinette'in bir hayaliymiş. Bu arada bu spoiler yüzünden çok özür dilerim ama söylemem gerekiyordu. Yani içime atamıyorum. Şimdi hepimiz biliyoruz bu müzikal bir filmdi. Yani bir bakıyorsun Adrien, bir bakıyorsun Marinette, Uğur Böceği ile Kara Kedi, Hawkmoth, Gabriel derken gelen giden şarkı söylüyor. Yani demek istediğim şey film zaten 1 saat 40 dakika. Onun bir 10 dakikasını bitişine verelim filmin. 1,5 saat kalıyor. Onun da bir yarım saatini demeyelim, bir 20 dakikasını falan şarkı söylüyorlar. Geriye kalıyor zaten 1 saat 10 dakika. Shanghai, New York özel bölümlerini de biliyorsunuz. Onlar da 1 saat, buna da 1 saat kalıyor. Hikayesi için yani. Özel bölümlerde sadece bir tane konuya odaklandıkları için olaylar hızlı gelişse bile keyif alabiliyordun. Ama bu filmde çok fazla şeye değinmek gerekiyordu. Yani şöyle düşünün, bizim bu 5 sezonluk bir serüven var ya, onu bir saate sıkıştırmaya çalışmışlar. Daha filmde gördüğümüz kötüler kimdirler, nereden geldiler, Gabriel bunları nereden buldu onu bile bilmiyoruz. Hadi onları geçtim, şimdi Gabriel ana kötümüz olduğu için. Ama bakın, bu kadar fazla olayın üstüne düşmek yerine birkaç tane az ama öz konunun üstüne düşseydiniz ve bu bir saati ona harcasaydınız eğer çok mükemmel bir film olurdu. İzleme keyfi de verirdi. Ya aslında bakın film güzel ama beklememize değmedi. Yani ben bu kadar yıl bunun için mi bekledim diyorsun. Tabii filmin kalitesini geçiyorum. Olağanüstü bir şey. Müzikalleri geçiyorum. Onlar daha bir olağanüstü. Filmin hikayesinde ise benim tam olarak hoşuma giden iki şey vardı. Bir, mucizeleri bulma hikayeleri. Aslında Adrian'ınkini görmüyoruz ama Marinette'inki. İkinci ise son savaş sahnesi. Abi o ne savaştı be. Yani Gabriel herkese tek atıyordu. Şu anlık filmin IMDb puanı çok kötü. 6.3. Yani mükemmel bir film demiyorum ama o kadar da kötü değil yani. Abi gidin 10 falan basın, yıldızı bir en azından 7'nin üstüne çıkartalım ya. Bu arada filmin sonunda kimlikler açığa çıkıyor. Ve iyi bir haber ki filmin ikincisi gelecek. Yani gelecek filmde artık kimlikler falan belli olduğu için çok heyecanlı olacak büyük bir ihtimal. Şimdi filmde nelerin olmasını isterdim? Tabii ki Gabriel'la Emily'nin geçmişini. Biliyorsunuz 5.
Sezon 24. bölümde zaten hikayelerini öğrendik. Ama Felix ve Kagami'nin tiyatrosunda. Bunu filmde gösterseler eğer çok mükemmel sahneler olurdu ama niye yapmamışlar bilmiyorum. Bir de filmin adı Uyanış filmi. Yani biraz temellere inseniz çok daha iyi olurdu. Bu arada film o istediğimiz duyguyu bizde yaşatmasa da insanı eğlendirmesine kimse bir şey diyemez. Çok eğlenceli bir film. Yani işte gizemli olaylar falan aramıyorsanız bu film tam sizlik. Müzikleriyle de eğlendiriyor, sahneleriyle de, özellikle bakın özellikle Usta Fu'nun ve Plague'in olduğu sahneler. Ve bir de filmdeki Gabriel hem yakışıklı hem böyle kaslı görünüyor hem karizmatik, böyle çok iyi lan. Ve bu arada buradaki Gabriel Agreste ve serideki Gabriel çok farklı kişiler. Seridekini biliyorsunuz. Biraz işte kafadan gidiktir. Bir şey yaptı mı o şeyin sonunu düşünmüyor. Ama bu öyle değil. Her şeyi planlıyor, düşünüyor. Yapayım mı yapmayayım mı diyor. Ve bir de oğlunu görür görmez dileği dilemekten vazgeçiyor adam. Ya adamdaki krallığa bak sen. Yani filmde Gabriel Agreste'in çok büyük bir karakter gelişimi var. Aynı şeyi diğer karakterler için söyleyemeyeceğim tabi. Uğur Böceği her zamanki Uğur Böceği, Kara Kedi de her zamanki Kara Kedi. Bizi eğlendirmeye devam ediyor. Şimdi bazılarınız bana deli misin diyebilirler. Çünkü bence filmde Adrian'la Marinette'in ilişkisinden daha iyi işlenmiş bir ilişki varsa o da Alya ile Nino ilişkisi. Filmi ikinci kez izlerken buna dikkat ettim ve gerçekten şunların sevgili olma hikayesi bunlarınkinden çok daha iyi. Benim fikrim bu, beklediğime pek değmedi. Gizemli bir film istemem açısından. Ama eğlenceli bir film, güzel müzikler, bunlar 10 numara tabii ki. Film izlemeye değer mi? Tabii ki değer. Evet, videomuz buraya kadardı. Sizin de film hakkında farklı düşünceleriniz varsa eğer yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.